Kasım. Kasım. Bak Kenan dayı tutanak getirmiş, ağaç dağıtım tutanağı. Müdüriyete.
Yok, öyle yapmayın. Yapıyorlar işte. Bizim personel arkadaşlar. Yok yok yok. Doğru diyor. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar dağıtalım.
Evet.
Abi.
İnşallah güzel oldu, faydalı oldu.
İnşallah başkanım.
Evet. Bu şey mi? Ya. İnşallah tüm dünyaya barış getirsin. Evet. Zor değil vallahi. Çıkartabiliyor. Güzel bakarsanız kendi yağınızla çıkar. Siverek Belediyesi Park Bahçe Müdürlüğümüz bünyesinde gerçekleştirilen Siverek Belediyesi ve Çiftçiler El Ele kampanyamızın şu anki dağıtımını yapıyoruz. Ağaç dağıtımını yapıyoruz. Meyve ağaçlarımız, özellikle zeytin, fıstık, badem ağaçlarımız dağıtımını çiftçilerimiz ve vatandaşlarımıza yapıyoruz. Çok güzel bir ana şahitlik ediyoruz. Tüm vatandaşlarımız ağaçlandırma çalışmasına devam ediyorlar. Gerçekten fidanlarımızı ekmek için, bakmak için köylerine, işte bahçelerine büyük bir böyle sevinçle ve mutlulukla bir talep görüyoruz. İnşallah Siverek Belediyesi olarak şehrimizi güzelleştirmeye devam ediyoruz. Özellikle ağaçlandırmak, doğaya katma değer sağlamak, özellikle geri dönüşü olabilecek ağaçlandırma çalışmalarımıza devam ediyor. Özellikle zeytin ağaçları, fıstık ağaçları ve badem ağaçları bizim önceliğimiz olacak. Çünkü bunların geri dönüşü, halkımıza geri kazanımı, çiftçilerimize geri kazanımı olan fidanlarımız, ağaçlarımız. Bugün buna şahitlik ediyoruz. Görüyorsunuz tüm vatandaşlarımız büyük bir mutlulukla fidanlarımızı edinmek için, almak için buraya kadar gelmişler.
Siverek Belediyesi şu an fidanlıkta ağaç dağıtımı yapıyor. Meyve, zeytin, badem, ceviz, nar. Ben de geldim fidanlarımızdan birer tane aldım. Bahçeme ekeceğim. İleriki dönemde altına oturup uzanıp bu şekilde işte gölgesinden faydalanacağız, meyvesinden faydalanacağız. Teşekkür ederim.
Ne sabah miyari bajwa dukan.